2020 yılında açılışı gerçekleştirilen ve Mersin ile bölgemizin sağlık alanındaki önemli bir ihtiyacını gideren Onkoloji Hastanemizin yanında inşa edilen misafirhane, hasta yakınlarına hizmet vermeye devam ediyor. Toplamda 40 kişinin konaklayabileceği 20 odası bulunan misafirhanede her odada ikişer yatak bulunuyor. Odalarda banyo, tuvalet, televizyon ve 2 etajer yer alırken ortak kullanım alanlarında da birer buzdolabı ve çamaşır makinesi hasta yakınlarının hizmetine sunuluyor. Üniversitemizin sağladığı bu imkandan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğunu belirten hasta yakını Abidin Ankay şu ifadeleri kullandı.
Bundan 4 ay önce deprem yaşadık biliyorsunuz. Depremden sonra benim çocuk Görkem Ankay, çocuk hematolojide yatıyor burada. Allah razı olsun, buraya geldik. Bizim hocalarımız Feryal Hoca, Selma Hoca. Allah razı olsun onlarda. Onkoloji Hastanesi'nde sağ olsun bizim çocuklarımızla ilgilendiler. Lösemi benim çocuğa teşhis konuldu. Onun tedavisi sürüyor. Ve Allah bin kere razı olsun, burada misafirhane yaptırılmış üniversitemiz. Rektörümüz Erol Yaşar profesörümüze de çok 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 minnetlerimizi sunuyoruz. Allah bin kere razı olsun ondan da. Ben, benim çocuğum, hatta benim kızım da vardı. O da birlikte burada misafir ettik. Yaklaşık 3 ay oldu ben buradayım. 3 aydan beri bana kapılarını açmışlar. Allah bin kere razı olsun hastanemizden. Yemeğimiz veriyorlar. Duşumuz var, televizyon var, klima var. Allah bin kere razı olsun. Selma hocam, Feryal hocam, hemşireler, temizlikçisi, hepsi yerine dört dörtlükler yani gerçekten çok iyiler. Benim hasta çocuğa yaklaşmaları bize, bu Eymen kardeşi ona bile yani ilgi duyuyorlar. Sevgi, saygı, her şey dört dörtlük yani. Ancak bu kadar olur yani.
Misafirhane imkanından faydalanmak isteyen hasta yakınlarının hastaneye yazılı talepte bulunmaları gerekiyor. Yazılı talebin değerlendirilmesi sonrası uygunluk durumuna göre hasta yakınları misafirhaneye yerleştiriliyor.